Ya V P'ler de çok zamlandı ya. Bu fiyatlar ne böyle, ne yapsak ya?
Nasıl alayım? Nasıl alayım? Nasıl alayım?
Skinle oynamak istiyorum ben. Skinle oynamak istiyorum. Aa bir saniye, bu ne? Bir saniye. <laughs> Ne alsak acaba ya? Ölü yüz elli skinde hesap alalım bir tane. iki yüz altmış T L. Ben şimdi iki yüz altmış T L bir skin vandal, yağmacı vandal alacağım ama bunu alırım. Çok mantıklıymış. Hem de hesap iadesi de yapıyorlar zaten şifre değişince.
Öyle bir şey mi olur yani?
Yorum diyor, çok güzel hesap eminim. <laughs> Hesabımız geldi. Ne ara geldi? Çok hızlı değil. Dun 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 dun. Sebebi ne? Bilmiyorum şarkıyı. Bilmediğin şarkıyı söyleme o zaman. Am kafa. Oyundaki ismim Pussy Hayat yapsam banlayar mıyım? P U S S Y diye değil, Pussy direkt. Yazıldığı gibi, okunduğu gibi. Dur şöyle şey yapayım da montajı tam parmaklarımın arasına koyayım. Pussy Hayat. Bakalım hesapta ne var? Hazır mıyız? Hazır mıyız diye sormayacağım. Sanki gerdeğe mi giriyoruz hazır mısınız diye soruyorum ben size. Basıyorum. Oh, oh, bastım. Bastım, basıyorum. Bastı. Benim gördüğümü siz de görüyor musunuz? Ben şu an radyant mıyım?
Aynen.
Benim skinler umurumda değil amına koyayım. Ben uğurluğa bakıyorum. Önceki hesapta şey uğurluğu vardı, Rioter uğurluğu vardı. İki tane radyant uğurluğu var bir de. F iki, F üç, yani bu demek oluyor dört tane radyant uğurluğum var. Birisini klasiğe takarım. Diğerini Vandal'a, diğerini Phantom'a, diğerini Odin'e. <laughs> Odin tam radyant uğurluğuna yakışabilen bir silah. Uğurluk görünmüyor. Bu ne bir şey? Benim uğurluğumu görüp bana dalga geçebilirler. Kötü oynadığım için ve sonra o uğurluğu nasıl aldın? Orospunun evladı deyip bana dalga geçebilirler. O yüzden de uğurlukların hepsini çıkartacağım. Bir tek Odin'de kalsın. Biliyorsunuz bazı silahlarda birden fazla skin var. Ben sadece bir tanesini göstereceğim. Sonra diğerlerini hızlı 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 koyacağım. Bak şöyle örnek göstereyim. Aa, Asil Vandal, yes. Şimdi
I'm gay.
bunun gibi. Bakalım Phantom'da ne var? Milf severler skin'i var burada. Adını çabuk değiştirin. Milf sevenler skin'i olmasını istiyorum. Bu skinin adını.
Bitti bahaneler, tükendi cümleler.
Bu ne oğlum? Kaç tane skin var amına koyayım? Ben yağmacı Vandal'a vereceğim parayı iyi ki de buraya vermişim ya. R G X kelebekle oynaşmak istiyorum, oynamak istiyorum. O iki tane en sevdiğim Ares bir arada mı? Bunu fullleyelim ya, para yokmuş ya. Of, bunu acil R P kasıp bunu fulllemeliyim. <laughs> Güzel. Oo güzel. Çok güzel. Yeter, ben doydum skin'e, başka gösterme ya. Başka kaldı mı bir şey? Evet arkadaşlar, hesap bu kadardı. Her şeye baktık. Bence mükemmel bir hesap. iki yüz elli T L verdim bu hesaba. Şifresi değişince gidip desteğe diyorsunuz ki abi hesabımın şifresi değişti, bana yeni hesap verir misin diyorsunuz. Ve hemen size yeni hesap veriyor. Bu arada random hesaplar neredeyse bütün app'in sitelerinde var. Ama onlar o hesabın şifresi değiştiğinde size farklı bir hesap vermiyorlar. Bunu yapan tek kişi FİBERPİN. Tam tersi de olabilir mesela. Dildo da çıkabilir.
Ne geldi ya? Yarak geldi.
Selamünaleyküm. Nasılsınız, iyisiniz? Ben de iyiyim, Allah razı olsun.
Çavuşa vurmaya devam.
Aynı yoldan.
Siz de mi çavuşa vuruyorsunuz? Şaka yaptım, ben komutana vuruyordum da. <laughs> Bendeki çavuş olmak için fazla büyük de. <laughs> Girseler ne olmuş ki?
Götten mi giriyorlar ama ya?
Girsinler. Orası herkesin evi. Kimse dışarıda evsiz kalmasın.
Bilir mi?
Ben hepsini sahiplenebilirim. Evsiz var mı aranızda sahiplenim? Hepinizin bir evi var mı? Hepinizin girecek bir amı <laughs> var mı? Aa seçmedi, ne güzel takım diye. Ben bunlarla çok troll yapardım beyler ya. Of ya. Ben niye erkeğim ya? A**ına kodumun hayatı. Ben niye erkeğim ya? Benim niye bir yarram var abi? Ben istemiyordum ya. Ben yarram olsun istemedim ki. Aa Icebox geldi.
Ice Box yani kış dövüşü.
Yıllardır, kaç asırdır oynamıyorum. Tam gaz oynuyorum da o yüzden arkadaşlar. Farklı bir challenge de çıkmış olur. Yıllar sonra tam gaz girdim. Nasıl ama başlık? Çok e, on bir yaş kitleye hitap eden YouTuber başlığı oldu. E, ne olsun ki başlık? Tam gaz Icebox'a girdim. Nasıl? Oy! Oyun başlayana kadar ben size hikaye okuyayım mı? <laughs> Çok güzel başlıklı bir hikaye buldum. Beyler size hikaye okuyabilir miyim? Size hikaye okuyacağım, susun. Kareli mavi don. Engin yaz aylarında harçlığını çıkarmak için hurma e, paketleme fabrikasında çalışır. Bir taraftan cep harçlığını çıkarırken diğer taraftan da karı kız camiasının bol olduğu ortamlarda mevcut şartlara göre en iyi yaz tatilini yapmış olmanın keyfini sürüyordu. Çalıştıkları fabrikada üç erkek yirmi altı tane bayan vardı. Oh my god. Bu porno hikayesi falan olmasın? Holding C E O'su edasıyla yola koyulurdu. O oyundakiler beni duymuyor şu anda. Neyse bu kadar hikaye okumak yeter. Ben bu hikayeyi sonra tek başıma okurum. Bu porno hikayesi galiba. Yaydan çıkan ok geri dönemez.
Seni iyi.
Reklamını s**. Ne zaman çok ünlü bir YouTuber olup Spotify Premium alabileceğim kendime.
Her yere smoke atıyoruz. Üç tane smoke var. Hadi bak.
Hadi bakayım.
Keşke ben de smoke alsaydım. Ben de Harbor alsaydım ya. Ben hem de Kürdüm, benziyor bana. Bu smoke'lar ne böyle?
Burada hemen adamın önüne smoke'ları atıp
Ben hep ne yapardım? Hep buraya çıkardım arkadaşlar. Hatırlıyor musunuz? Eskilerin gö gözü yaşlı, sonra buradan buraya atlardım beyler.
Götüne koy.
Bir Tarzan gibi. Sonra adamın ensesini şapla yapıştırırdım. İyisini çaldım, beni affedebilecek misin? İyisini çaldım, beni affeder misin?
Hayır.
Of ya. Peki bana hangi cezayı vereceksin? Hafif olsun, tamam mı?
Tamam. Şu köşeye geç.
Niye tüm cezalar köşede veriliyor? Geçtim köşeye.
Gelin arkadaşlar.
Oha sen tek ver oğlum, onlar, onlar yok. <laughs> Amına koydum piçe ya. Onu bıçaklar mıyım? Bakın bu taktiği herkes bilmez ha. Üç. Oğlum özlemişim lan bu haritayı be. Buz gibi harita.
Yo sıcak.
Aynı Ankara'ya benziyor. Aynı Ankara amına koyayım. Baksana pavyon dolmuş. Ben başka ne söyle. Herkes dalga geçiyor ya. Bir sesim var diyorlar. Çok cortlak. Benim sesime iyi dediler, gördünüz mü? Ağlayın, o sesin çirkin diyenler hepsi ağlasın. Aa bakın burada birisi masum, elleri kolları bağlı bekliyor.
Var.
Sen de yap, sen de yap. O smoke'ları kes.
Reyna.
onun kafasını karıştır.
Arkanda.
O öldü öldü o. Bu nereye kaçıyor? Buraya gel, buraya gel. Bu nereye? V tuşuna basılı kalmış, bu nereye gidiyor? Bota bırakmış amına. Merhaba. Hello.
Arkadaşlar bir şeyler atın artık. Yeter ya.
Atayım mı bir şeyler? Atayım mı bir şeyler?
Ata ya.
Bak şimdi çok güzel bir şeyler atacağım. Amına koyayım bıçak atacağım diyecektim. Hava atacaktım da olmadı. İki kişi aynı yerde.
Dur.
Reyna da orada. Çık vur Omen'u.
Omun kur kardeşim.
Omen, Omen bırak dua etmeyi, git vur adamı. Akşam edersin. Ya çocuğum sabah namazında daha fazla kabul olur dua ya.
Kanka o bıçak çekme işi pek olmadı ha.
Ya bir şey olmaz ya. Yoksa senin de mi rank maçın bu?
Benim öyle. Senin?
Hmm, ben bu oyunu alırsam Immortal bir alacağım. Ama bunlar Immo'ya göre biraz kolay gibi sanki. Hesabın sahibi bana bu hesap Immortal olacak dedi.
Ben de diyeyim de.
dokuz bin T L para verdim bu hesaba. Sırf Immo diye aldım, yoksa almaz. Şaka yaptım. Bilmiyorlar ki Fiberpin'den iki yüz altmış T L aldım. Aa, hadi bıçak atalım, bıçak atalım. Kanka bekle, o şey patlayınca o adam bıçak yiyor. Şaka yaptım, şaka yaptım. <laughs> Özürlü gibi hissediyorum kendimi. Abi zaten öylesin. Yeter bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Umarım eğlenmişsinizdir. Diğer kliplere devam ediyoruz. Araba aşağı uçacak. Yardım edin. Arabayı kurtarmalıyız. Hmm.
Olamaz.
Ne yapmalıyız? Ne atarsak kurtulur.
İyileştirme atacağım, adamlar ölmeyecek. Kanka bak.
Şu şeyi yapıp insanların buraya tepki vermesini çok seviyorum. Bu yer Ankara'daki bir yere benziyor. Ankara'nın bir yeri var, oraya çok benziyor amına koyayım. Neydi oranın ismi ya? Kanka Ace'ini çalsam bana söver misin?
Koruyun koruyun.
Kanka Ace'ini çaldım galiba.
Siktir. Sage go.
Böyle keller çok komik ama sanki kılsız taşlığa benziyorlar.
Sage. Sage, Sage, <laughs> Sage go.
<laughs>
İpi at lan. Kanka bu da kel büyük ihtimal.
Nasılım beyler?
Bu yoru da kel ha.
<laughs> Şimdi kel mi?
Dikkat et.
Kel var mı?
Kanka Phoenix'in var ya, yanları var, üstü yok.
<laughs> Bu araba ne güzelmiş la öyle.
Zehir atayım arabaya.
At bakayım bir. Ben de patlatma attım arabaya.
Gekko'nun evini zehirleyeyim mi?
<laughs> Hadi yap bakayım.
Dışarı çıkamaz şu an.
Çıkarın beni bu cehennemden.
Beyler hadi birazcık kel şakası yapın. Bayağıdır kimse kel şakası yapmadı. Fark ettiyseniz kel şakası yapmadığımız saatten beri kaybediyoruz ve eğlenmiyoruz. Onu yaptığımızda ne kadar mutluyduk hatırlıyor musunuz? Yüzümüzde güller açıyordu.
Arka gelmiş galiba. Ne yapayım?
<laughs> Ananı sikeyim. O niye sıktı ya? Brimstone abi bu el e, A gelecekler yani kesin info. Şurayı sersim tam buraya ulti atsana.
Evet.
Hepsi var ya yarra yer.
Hadi tamam olur.
Çok heyecanlıyım abi. Ace atacaksın şimdi. Abi yapıştır. Oo abi ace attın. <laughs>